Kardeşlerim, abilerim, nasılsınız, iyisinizdir? Ee, Adana'dan İzmir'e gittik uçakla. Ee, ben uçaktan gittim. Adana'dan hiçbir arkadaşım benimle İzmir'e gelmediği için, e, yol çünkü on bir saat sürecek dönüşte. Taha kardeşim, Muavin kardeşim İstanbul'dan yedi saat otobüse attı, benim için geldi.
Eyvallah.
Ben de Adana'ya gidecek. E, dost dedim bir tane olmalı. Gerisi, gerisi fasafiso. Sayenizde araba aldım. Ee, tabii çalıştık da yayın, yani son üç sene Facebook'ta cidden çok e, tryhard yayın yaptım. Psikolojik olarak çok yordu beni bu yayınlar. Ama kazandık bir şeyler. Peugeot beş yüz sekiz aldım. Güzel. İzmir'den bir tane abiden aldım. Mardinli abiden. Sağ olsunlar, güzel araba on sekiz binde. Çizik yok, bir şey yok. Tertemiz araba verdiler. yüz seksen beygir araba. Basıyorsun gidiyor, duruyor filan. Mutluyum bayağı valla. E, iki günde beş saat uyudum heyecandan. Aşırı mutluyum. Önce bir Mitsubishi Jeep vardı hatırlarsanız, onu satmıştım.
Mitsubishi Eclipse.
Yani Eclipse Cross vardı, onu satmıştım. E, şimdi bunu aldım. E, güzel bir sevmediğim noktası var. E, auto hold yok. Böyle durunca frene basınca tutmuyor. Onu bir soracağım bayiye, yapıyorlar mı yapmıyorlar mı diye. Jantlı matlı güzel bayağı. Dışarıdan çekeriz zaten. Şimdi Kütahya'ya doğru gidiyorum. Annemi göreceğim. Normalde İzmir'den Adana yapmam lazım. Kütahya'ya gidince yol uzuyor. Ee, bir Kütahya'ya uğrayacağım. Annemin elini öpeyim. Arabayı göstereyim. Hayırlı olsun yaptırayım. Bir kalayım orada. Oradan da geri Adana'ya döneceğiz. Dinleneceğim orada. Orada da devamı çekeriz videonun. Muavin kardeşim biliyorsunuz zaten. Eskiden izleyenler bilir.
Namı değer mavi.
Değil mi Muavin? Ee, YouTube'a isterseniz vlog çekebiliriz böyle muhabbetli falan, gezmeli tozmalı. Ya da ayrı kanal açabiliriz. Biraz yorucu olabilir ama artık araba var. Hani gezer tozarım. Zaten canlı yayın da yapmıyorum. Bir şeyler uydurabilirim yani. Yani vlog tarzı. Hoşunuza gider mi bilmiyorum.
Belki bir soru cevap arabada.
Ha, soru cevap olabilir. Muhabbet olabilir. Gezebilir. Kültürlüysanızdır ve selam. Hani soruları cevaplarız. Bilgi kültür akar yani. Akarız muhabbette, anladın mı kardeş? Yol güzel, araba çok güzel. Bak arabayı çekti abi biraz önden. Şeyi çevir.
Bir arabayı göstereyim.
Ha. Araba arkadaşlar, arabanın e, yol tutuşu muazzam. E, şey çok güzel. Bak ibre şu anda mesela gri ya. Mesela bunu e, tıklıyorsunuz, tamam mı? Şu an spor aldı. Spor aldığı zaman kızarıyor. Ve e, bak yolu çek daha göstereyim.
Şu an e,
Bakar mısın abi şuna ya? Böyle bir şey yok. Plakayı göster, <laughs> ceza yeriz. Böyle bir şey yok ya.
yedi ceza.
Kaçıyor. Şu an mesela yüz yirmi göre direkt. Uçuyor, ibreyi göster bak. İbre direkt spor kırmızıya aldı. Direkt uçuyor abi. Hızlanması güzel. Çok beğendim hızlanmasını cidden. Şey iyi bayağı yani. Bayıldım. Ekosu var. İşte e, drive'larda mesela şu an normale aldım.
Eko'yu alabiliyoruz. Ee, Eko'da gaz az alıyor. Ben normalde sürüyorum şu anda. Burada sınırı yüz yirmi. İşte yüz on dokuz sabitliyorum da önde işte tırlar sol için yol vermiyorlar genelde. Şu şey çok güzel arkadaşlar. Şu ön paneli. Burası mükemmel. Yani her şey var arabada. Cidden yani bu fiyata dolu, o kadar dolu değil ama yani beş yüz seksen beşe aldım bunu mesela. Bir de jantı, bunun spor jantı var. on sekiz on dokuz inç mi ne? Peugeot jantı. Ee, iyi yani bence fiyat olarak. Honda Civic alacaktım. Honda Civic rahat satılıyordu. Honda Civic alacaktım ama ee, bu arabanın dışı çok güzel ya. Dışını çekince görürsünüz. Dışı o kadar seksi ki bayılırsınız ya. Çok mutluyum. Vallahi aşırı mutluyum. Ama araba biraz sigara kokuyor. Dayım sigarayı seviyormuş. Koku moku aldık bir sürü. İşte Adana'ya gidince kattıracağım. Yani yengeniz bayıldı zaten. Siyah araba hastası o da. Siyah araba istiyordu. Çok sevdi ya vallahi. Sayenizde aldık lan, reklam izleyin bol. <laughs> Reklam gelince geçmeyin, onu izleyin bol bol reklamı. Arama yerine Apophis yazın, Ertuğrul Safa yazın. Biraz daha ev alayım. <laughs> İzmir'de devam da İzmir'e taşınmak istiyorum ya. Dayının orada. Ya ben trafikte arkadaşlar, ben yani Türkiye biraz daha bence nezih bir ülke olabilir ya.
Tabii.
Biraz da böyle saygılı, düzgün. Ya trafikte beyefendi, dışarıda beyefendi. Şimdi sen mesela ben herkese beyefendi olunca insanlar da beyefendi oluyor. O da çok önemli. Sen hayvan olunca herkes hayvan oluyor. Yani etki tepkiyi doğuruyor aslında. Hani sen mesela ben taya hayvan çekil falan yapsam ne o falan ya. Ama <laughs> yani çekilir misin kardeşim desem mesela buyur der. Anladın mı? Bu olması lazım aslında dışarıda da. Yani biraz yok ya bizde maalesef. İnsanlar çok gergin. Türkiye'de o yüzden çoğu insan mesela yurt dışına gitmek istiyor. Ben mesela e, Rusya'ya gittim. Rusya da öyleydi bu arada. Rusya'dakiler de çok böyle e, suratsızdı. Ekonomik arkadaş. Ekonomi çok fazla etkiliyor. Ciddi. Rusya'da karı koca çalışıp mesela diyorlar Rusya çok büyük ekonomi, beş yüz milyar dolar parası var, o Putin'in parası. İnanmayın. Ben gittim zamanında insanların parası yoktu arkadaşlar. Karı koca çalışıyorlar, ev kirası zor ödüyorlardı. O kadar zor şartlarda yaşıyorlar ki dışarıda insanlar tanışıyorsun, adam diyor ki yemek ısmarlar mısın bana? Cidden yani arkadaş oluyorsun, adam yemek yiyelim diyor. Kitleyecek sana yani direkt. Aç abi adamlar yani orada. Ve çok suratsızlar, sıcakkanlı değiller. Rus kızları biraz daha sıcakkanlı ama erkekler çok şey. Sıcakkanlı bir şöyle yani erkekler çok sert. Kızlar da o sert yaranmak için sıcakkanlı Rusya'da mesela. Kızlar hani her, her gördüğü kızı kaşardan diyor ya bizim Türkler şeyde Rusya'da.
Evet.
Öyle bir algı var biliyor musunuz? Kız çok rahatsız insanlar orada mesela. Her gördüğü kız Rusya'da uf o bak kaşara bak yapıyorlar. Aslında onlar normal davranıyor. Yani Rus erkekleri çok itici, sert olduğu için onlar da e, evet evet Rus erkekleri lan zaten elime alsam kız var diyor.
Rus erkekleri o iklimden kaynaklı mı çok soğuklar.
Her yer güzel kız. Köpek gibi davranıyor affedersin. Türkler de bizim Türk kültürümüz, örf adetimiz kadın bize baş tacıdır abi. Herkes hanımcıdır bizde. Erkekler düzgün davranıyor Ruslara. Ruslar seviyor. Ruslar sevince yani bizimkiler bu diyor. Lan o değil oğlum işte değil o yani. Hoşuna gidiyor bayanın. Biz Türk, biz mesela Rusya'ya gittim, kadınlar Türkleri sevmiyordu açıkçası. Yani Ukrayna'ya gitmedim. Rusya'da çekiniyorlardı. Çünkü her erkek böyle işte eve atayım muhabbeti yapıyor. Ee, o da çok enteresan yani.
Ya o biraz da şey, bizim Türk erkekleri hani
Erkeklerin de bir var. Evet.
Var hani var bir sıkıntı var ya hani bir böyle sana sıcakkanlı davranıldığı zaman hemen şey "Aa, bu yollu falan hani
Ya bizim işte kız o aşağıya bak falan yapıyor. Evet yani centilmenlik yok abi işte. Aynen. Yani aslında Türk örf adeti abi centilmen. Yani kadınlara centilmen. Niye? Çünkü kadınlar naif, kırılgan. Onlara böyle nazik davranmak gerekiyor. Onlar yani anneler baş tacı abi. Yani dokuz ay taşıyor doğru ya. Bütün kadınlar anne adayı. Bizde öyle ya, hayvan gibi lan kadın mı lan bu? <laughs> Çok garibime gitmişti yani. Hani o gittiğim dönemlerde yani çok kötü davranıyorlardı kadınlara filan. Türkiye'de aynı şekilde kötü davranıyorlar. İkinci sınıf görüyorlar. O biraz Arap kültürü. Yani ben şahsen ırkçılık değil de hani Arapların bu kültürünü ben hiç beğenmiyorum. Yani Türkler de onlara çekmeye başlamış. Bence hiç hoş değil. Kendi örf adetlerimiz asimile olmuş.
bu biraz yavaştan asimile olma yolunda gidiliyor.
Aynen.
Çünkü kadınların ikinci planda tutulması artık
Çok mülteci de geldi ülkeye. Evet çok mülteci var bir de. Yani ya abi her Suriyeli üç dört eş alıyormuş. Suriyeliler, Araplar. Yani kadınlar şey gibi üç dört tane alıyorlar abi. Hani köpek alır gibi.
şey nasıl Adana'da mülteci olayı nasıl?
Ha?
Ne kadar yoğunlukta o?
Adana'da vallahi bilmiyorum da Mersin'de ben kalırken ya ben Mersin'de kaldığım dönem A V M'ye gitmiştim bir de.
Hani
Yani gitme işim vardı. O zaman da Suriyeliler yeni gelmişti. dört sene falan olmuştu. Kadın dört çocuğu vardı yani her sene şak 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 koymuş maşallah yani. Bizden hızlı yürüyorlar. Yani ben şundan korkuyorum. Hatay bizimdir, şura bizimdir. İşte başbakan seçilirsen muhabbeti olabilir. Çünkü on milyon mülteci var. Ee, şeye de karşı mesela şey muhabbeti çok fazla yapılıyor. Ee, yani ırkçılık gibi algılamasın ama Avrupa işte ırkçı, mültecileri almıyor, işte sınırda bilmem ne bırakıyor, işte aç bırakıyor falan. Abi o onunla alakalı değil arkadaşlar. Bazı deneyler var. Mesela katillerin belirli D N A'ları var. Katil olanların. Yani çok yatkın oluyor insanlar. Ee, hırsız yani, yani kanı bozuk derler ya, o cidden gerçek bir şey. Bu yol neymiş ya, tıraşlamışlar.
bu yol <laughs>
Ee, ha, bitiyor. Yani bu çok gerçek bir durum ciddi manada. Ve hani aldığımız insanlara bakmıyoruz. Hırsız mı değil mi? Ya sınırda besleyelim onları, yardımcı olalım. Anlarım da içeriye bakmadan alınan insanlar oluyor. Hani eğitimli insanlara karşı değil tabii. Doktor olur, hemşire olur, eğitimli insan ülkeye alınsın tabii. E, normal işler yapacaklar da alınsın ama bilmiyorsun ki abi. Bak kadın mesela kadının fotoğrafını çekiyorlar. Taşla kafasını ezip öldürüyor. Tecavüz ediyorlar. Her cins insan var. Avrupa ne yapıyor? Balını kaymağını yiyor abi. Gidiyor parası olanı, eğitimlisini alıyor. Bize de eğitimsizi, psikopatı, yamyamı, Afganistan'da savaştan kaçan Taliban'ı kalıyor. E, ülke ondan sonra değişik bir ülke oluyor. İnsanlar ondan sonra korkarak, mesela benim hanım e, anlatıyor. Küçükken dışarı rahat çıkardım. Şu an mesela akşam dokuz oldum. Ben korkuyorum mesela. Eşim bir yere gitse altıma sıçıyorum lan bir şey mi olacak diye.
sınır güvenliği çok büyük bir sıkıntı da şu an.
Oğlum Afganlar şey diyor ya, biz geçiyoruz zaten, bize ne diyor adam.
Mesela kim yo videoları var hani e, adamlar bir gün yolda dağdan aşağı böyle yürüyerek bir de bunları Türk e, Türkiye'de ücretli bir şekilde getirtenler var.
Ha. Ha, yürü yürü geçiyorlar.
Mesela hani diyor ki sana Türkiye yolu parayla getiriyor.
Evet var var var. Onu ben takip ettim. Parayla getiriyorlar. Evlerde kırk elli tane mülteci barındırıyorlar.
Ya Türkiye uğraşıyor bunlarla ama bence zayıf abi. Daha yani bizim şansımız yok baba.
O sınır güvenlikleri çok zayıf.
Biz o kadar iyi topraktayız ki herkes buraya göçmek istiyor. Yani Atatürk çok güzel kapatmış ülke, anladın mı? on numara ülkeyiz yani. Toprağımız mükemmel, her şeyimiz. Ama işte çok fazla insan akını ediyor düzgün olduğu için ülke. O da çok batırıyor ülke. Bir tık iyi mesela şöyle. Angarya işi yapmaz abi bizim millet Türk. Mesela Amerika'da Amerikalı angarya işi yapmaz, bilir misin? Yani bu işte e, mobilya taşıyayım, e, şey yapayım.
Amerika'da Amerikalı angarya işi yapmaz, evet.
Yapma. Türkiye'de Türk yapmıyor.
Türkiye'de de Türkiye. Şu an ciddi anlamda iyi paralar var. Angarya deyip gözüküyor ama mesela dehşet bir şekilde
Çok deli para var. Çünkü kimse yapmıyor. Bu arada Avrupa'da da çok para var o işlerde, biliyor musun?
Avrupa'da Avrupa'da da angarya işlerde çok para var ama Türkiye'de bu senin böyle
Angarya işlerde. Tenezzül etmeyeceğin işler aslında çok zengin eden işler aslında.
tenezzül etmeyeceğin işler. Hani ya biraz da şey hani e, alçaktan baktığın işler.
Evet. Ama değil aslında.
Ya hani değil.
Çok güzel işler yani.
Ya,
Hani her emeğin bir şeyi vardır aslında. İnsanlar çok değişik görüyor. Mesela çöp toplayan adamın farklı bakıyor. Ben aslında saygı duyuyorum abi. Adam kimsenin yapmadığı işi yapıp o işten para kazanıyor. Yani mükemmel ya. Adam da var, anladın mı, o taş taş. Hani o, ama insanlar adam çöp topluyor diyor. Baba sen toplayamazsın. Senin durumun kötü olsun. Götün yemez, dilenirsin. Adam onu yapmıyor. Gidiyor çöpten, pisin içinden çıkartıyor parasını. Hatta onu geliştiriyor. Depo mepo kiralayıp toplayıp fabrikalara satıp zengin oluyor falan yani, anladın mı?
bu arada dilencilikte çok iyi para var abi.
Dilen ya onlara saygım yok benim yani.
<laughs> Mesela Sultan Gazi'de e, bir dilenci ekibine baskın yapıldı.
Dilenceli bir gram insanların duygusunu sömüren şerefsizler ya. <laughs> Milyonerler değil.
Adamlar adamlar Adana'dan gelme. Adana'da bir köyde yaşıyorlarmış.
Ha.
O köyde herkes bu işi yapıyormuş.
Herkes.
Köydeki herkes aynen dilenci köyüymüş adı da zaten.
Dilenci köyü. Ha.
E, günlük diyor yedi yüz elli diyor, beş yüz ila yedi yüz elli arasında kazanıyorum diyor.
Aynen öyle mi?
Ha, cezasını bin beş yüz lira ceza kestiler. Çok teşekkür ederim dedi. Çıktı gitti adam. Öyle bin beş yüz lirayla iki günde kazandığı parayı.
Hadi ya. Hmm.
Ee, Adana'da diyor biz diyor bir köyde diyor herkes bu işi yapıyor diyor. İstanbul'a geliyoruz diyor.
Dayı ayda on beş yirmi bin lira kazanıyorlar.
Ayda on beş yirmi.
Allah rızası için deyip. Ben mesela dilenciye para vermiyorum. Niye para veriyorum biliyor musun? Biri peçete satıp su satıyor ya.
Evet.
Onu alıyorum. beş tane varsa abi ver hepsini diyorum.
Mendil ve peçete. Mendil peçete.
Fazla veriyorum. Su varsa.
Hı hı.
Niye? Adam dilenmiyor. Onu alıyor suyu elli kuruşa, yetmiş beş kuruşa satıyor.
Veya bir lira ya. Fark et.
Mesela o insana yardım etmek lazım. Dilenciler ruh emici abi.
<laughs>
Emiyor senin bütün şeyin duygunu emiyor orada böyle. Allah rızası için işte Allah bereket versin, sadaka versin, sağlık versin.
Oğlum şurayı göstereyim mi? Manisa Kula.
Oo çok güzelmiş lan.
Şöyle göstereyim.
Hmm, manzara da göster bir yandan.
Ulan geçti.
Baba gözünü seveyim bak tır. Allah için bak gideceğim. Yapma önüme kırma bir tanem be. Hadi. Eyvallah cansın. Kardeşler e, Kütahya'ya girdik. Çek Kütahya kardeş.
Kütahya.
Kütahya'nın girişi.
Kütahya'ya geldik. Sol tarafta Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü falan var. Biraz hızlı girdiğim için giriş alamadık arkadaşlar. Ee, anamı görmeye gideceğiz. Bayramda annem çalıştığı için e, görüşemeyeceğiz. Çünkü çalışıyor çocuk baktığı için. O yüzden dedim bari annemi görmeye gideyim. Yolu uzattık biraz. İki gündür beş saat uyudum. Gözlerim görmüyor. Bacağım uyuştu. Ayakta uyuyorum ama vardım. Zor yolculuktu, vardım. Çok böyle aşırı uykuluyum. Her yerimde ağrıyor yani. Sağ bacağım falan uyuştu yani. Bas çek bas çek gaza. Yamulduk. Çok kötü Kütahya yolu yani. İki şerit yol teke düşüyor, ikiye düşüyor. Mahvolduk ya. Değil mi lan ta?
Yol çok yorucu abi.
Adamın rengi değişti rengi. Adam kızardı kızardı.
<laughs> Gözümüz, çapağımız, her tarafımız kaydı.
Mahvolduk. Vallahi sorma, mahvolduk ya.
Dert sahibi olduk.
Ama vardık ya. Güzel, iyi oldu. Şimdi annemle buluşacağım. Arabayı göstereceğim. Beğenecek bakalım arabayı. Size de göstereceğim dışarıdan. De araba daha dün yıkanmış. Camda full böcek öldürdüm. Bam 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 diye böcekler yapmıştı. Gözüküyor mu camda böcekler?
Öyle gösterelim.
Ha. Bizim işimiz çok fazla.
De bayağı temizlendi.
<laughs> Ha, yağmur güzel temizledi bizi ya.
Yağmur falan yağdı biraz.
Anacığım.
Yoruldun mu çocuğum?
Öldüm öldüm.
Aa benim sırma saçlım.
Öldüm.
Geç hadi.
Nasılsın? Ha?
Ha, bakalım İyiyim.
Ne yaptın, iyi misin? Ha?
Oh. İyice öpeyim. Oo.
Yoruldum be. Ne haber?
Gel terlemişsin. Hoş geldin tatlım.
Merhaba ablacığım. Hoş bulduk.
Ne yaptın, iyi misin?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah aşkına.
Oh, merhaba abla.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Saat sabah beş.
Ah.
Ee, akşam dün akşam onda on birden uyuduk. Yatak inanılmaz sertti. Bir de boyum benim bir seksen yediye sığamadım. Yastık sertti. dört saat falan uyudum. üç günde toplamda dokuz saat uyudum. Hala uykuluyum ama Adana'ya gidip evimde uyumak istediğim için erkenden yola çıktım. Varacağız inşallah kardeş. Bu yol zormuş be. Vallahi uzun yol.
Evet.
Bir de Kütahya'ya gittik, yolu da uzattık ama olsun. Anneme bir sene oldu görüşmeyeli. Çok özlemiştim. İyi oldu. Bayağı mutlu oldum ya. Sarıldık, koklaştık anacığımla. Çalışınca zor oluyor ya şeysi, aileyi görme işleri. Bayağı insan özlüyor yani anasını. Ah ah.
<laughs> Bir yıl oldu ha.
Şimdi aa, şimdi gidiyoruz. Bakalım biraz, biraz daha böyle izlerseniz çok kazanırsak <laughs> İzmir'e, Kütahya tarafına bir yere taşınacağım ya. Şu an kiralar çok yüksek, taşınamıyorum. Aman diyeyim, önüme atlamayın lütfen. Acı erkenden çıktık yola işte, Adana yoluna doğru gitmeye çalışıyoruz. Yol çeksene trafiği. Baksanız arkadaşlar yani cidden trafik var ya. Yani ee, araba dolu yani yolda. Bu saatte boş olur diye çıktım. Keşke gece çıksam ama gece doldur galiba. Bayramda herkes yola çıkmış. Ben de arabayı acele ettim aldım. Bayramdan sonra e, zam gelecek yüzde dört ikinci ellere. Sıfırlar yüzde on dokuz daha Ö T V indirim bitecekmiş falan muhabbeti vardı. Hemen dedim araba alayım. Sağ olsun İzmir'deki abi de telefonda söz verdiği için direkt sattı biz arabayı. Öyle olunca da tabii Sıkıntı oldu şimdi bu bayramda araba sürme işi çok sıkıntı yani. Baksana abi şuna. Çok mutluyum. Çok zor yoldu. Yani aşırı yoruldum. Gözlere bakın, gözler gidik. Hani gözler kapalı, kısık. Uykuluyum bayağı. Direkt yatacağım eve gidince. Çok zor yoldu ama vallahi çok mutluyum ya. Şu arabayı aldım ya, aşırı mutlu oldum, öyle diyeyim size. Gidişi de çok güzel, tutuşu da çok güzel arabanın. Yani şak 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 her yere çakıyor. Ama benzin çok harcadık. Yani benzini yedik.
Yedik.
Şimdi evin önünde bir devam ederiz. Orada araba gösteririm size dışını içine, sağını solunu. Hadi kendinize iyi bakın, öptüm size.